Tüm değerli takipçilerime selamlar. Kanalın kalbine hoş geldiniz. Dergi Mahassine Merabet'in kariyerinin sonuyla ilgili açıklaması. Cenk için işimi bıraktım. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve haber akışımıza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi unutmayın. Oyuncu Mahassine Merabet, son açıklamasıyla dergi dünyasını şoke etti. Güzelliği ve başarılı oyunculuğuyla dikkat çeken Merabet, hayranlarını büyüledi. Ve bir zamanlar şok edici hikayesiyle sektörde büyük bir etki yarattı. Kariyerinin yükselişte olduğu dönemde Fransız aktris şok edici bir perdeyi araladı. Cenk, özel hayatı ve kariyeri hakkında ise, "Cenk benden başkasıyla oynamamı istemiyor," ifadelerini kullandı. Merabet'in burada kastettiği kişi ise oyuncu Cenk Torun. Cenk Torun ile uzun süredir yakın ilişkisi bulunan Mahassine Merabet, bu açıklamasıyla profesyonel ve özel hayatının ne kadar iç içe geçtiğini ortaya koydu. Torun'un söz konusu karardan dolayı duyduğu kıskançlığı vurgulayan Merabet, kendisine yönelik taleplerin kabul edildiğini itiraf etti. Mesleki olarak kısıtlayıcı. Kulislerde şimdiden söylentiler dolaşmaya başladı. Şu anda üzerinde çalıştığı projeleri askıya aldığını söyledi. Mahassine Merabet, verdiği röportajda samimi açıklamalarda bulundu. Onun çatışması. Bunu şu sözlerle dile getirdi: "Oyunculuğu seviyorum, bu iş benim hayalimdi. Ama bazen hayatta insan kendini bir yol ayrımında bulur. Cenk'le aramızda çok derin bir bağ var ama dürüst olmak gerekirse, beni ekranda başka bir erkek partnerle görmek istememesi beni bir karar almaya zorladı." Merabet'in sözleri, karar vermenin zorluğunu vurguladı. Bir ilişkiye duygusal bağlılık ile profesyonel bağımsızlık arasında bir denge sağlamak. Cenk Torun, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana televizyon dünyasının tanınan bir ismi. Ve özellikle romantik rolleriyle büyük bir hayran kitlesine sahip. Ayrıca bu ilişkiyi çok ciddiye aldığı da biliniyor. Ancak Torun'un girişimi, Merabet'in projelerinde yer alan ortakların seçiminde söz sahibi oldu. Sektörde eleştirilere yol açtı. Bazı üreticiler ve ajanslar bu durumu profesyonelliğin sınırlarını zorlayan bir müdahale olarak nitelendiriyorlar. Öte yandan Mahassine Merabet'in kariyerini gözden geçirme sürecinde olması.
Bu baskılar birçok üreticiyi zor durumda bıraktı. Aktör, imzalamak üzere olduğu birkaç projeden aniden çekildiği bildirilen. Bu süreçte içine kapanık bir tavır sergilediği söyleniyor. Bilgilere göre, Merabet, yakın çevresinden aldığı tepkileri son zamanlarda reddetmeye başladı. Gelen projeleri değerlendirmeden, sadece Cenk Torun'un onaylayacağı senaryolara açık. Bu gelişmelerin ardından sosyal medyada yorumlar da bölündü. Bazıları Merabet'in duygusal bağları önceliklendirdiğini anlasa da, diğerleri ise bir kadının kariyerinin bu nedenle sekteye uğramasının kabul edilemez olduğunu düşünüyor. Bir bağlantı. Özellikle aktrisler arasında eleştiriler ortaya çıktı. Endüstrinin bağımsızlık mücadelesine aykırı bir imaj çizdiğini. Yıllardır devam ediyor. Birçok sanat.